Yeşilçam'ın en sert bakışlı adamlarından biriydi. Ama milyonlar onu bir kamyon şoförü ya da kabadayı olarak değil, Selvi Boylum Al Yazmalım'ın sessiz kahramanı Cemşit olarak sevdi. Yıllar boyunca perdede hep başkalarının mutluluğu için kendinden vazgeçen adamları oynadı. Gerçek hayatta da şöhretten çok sakin bir sahil kasabasını seçti. Bu videoda İstanbul'un dar sokaklarından Erdek'in küçük bir mahallesine uzanan Ahmet Mekin'in bilinmeyen hayat hikayesini dinleyeceksiniz. bin dokuz yüz otuzların İstanbul'unda Kars kökenli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Ahmet, ileride Ahmet Mekin adına dönüşecek bir hayatın henüz başındaydı. Gençlik yıllarında aklında ne kamera vardı ne de set ışıkları. O önce ekmeğini kazanmanın ve hayata tutunmanın derdindeydi. Manifaturacı dükkanında çalıştı, spora merak sardı, güreş yaptı, kayakla uğraştı, futbolla hayaller kurdu. Ama her seferinde talihsiz sakatlıklar çıktı karşısına. Kırılan kaburgalar, incinen bel, sakatlanan ayak. Sanki hayat onu ısrarla başka bir yola doğru itiyordu. O yolun ilk duraklarından biri Bakırköy Halkevi oldu. Tiyatronun o tozlu sahnesinde ilk kez alkışın sıcaklığını hissetti. Sert yüz hatlarına rağmen içinde sakin ve yumuşak bir adam vardı. Halkevi'nde rol aldığı oyunlar onu mahallede tanınan bir tiyatrocuya çevirdi. Ve sonra sahne arkasındaki sohbetler onu hiç planlamadığı bir dünyaya taşıdı. Genç Ahmet, günün birinde yakın arkadaşı oyuncu Kenan Pars'ın dükkanında otururken sinemacılar gelip gidiyordu. Yapımcılar, yönetmenler, oyuncular. Her geliş gidişte uzun boylu, ciddi bakışlı bu delikanlı dikkat çekiyordu. Derken bir gün o teklif geldi. İzmir'de çekilecek bir filmde mahşere kadar da rol almak ister misin? Ahmet aslında sinema yıldızı olma hayali kurmamıştı. Ama hayat, sporda kapattığı kapıları bu kez sinema üzerinden aralıyordu. Teklifi kabul etti ve bin dokuz yüz elli yedide beyaz perdeye adım attı. O günden sonra her film Ahmet Mekin adını biraz daha büyüttü. Önce yakışıklı jön rolleriyle görüldü. Keskin yüz hatları, sert bakışlarıyla Yeşilçam'ın güçlü erkek tiplerinden biri oldu. Aşktan da Üstün, Gurbet Kuşları, Bir Türk'e Gönül Verdim, Düğün gibi filmlerde içi dolu karakterler canlandırdı. Perdede çoğu zaman sert ve suskun adamdı. Ama seyirci onun bakışının arkasındaki kırılganlığı da hissediyordu. Yıllar ilerledikçe Ahmet Mekin içindeki oyunculuk tutkusunu başka bir yere taşımaya karar verdi. Sadece yakışıklı jön olarak kalmak istemiyordu. Kendi isteğiyle karakter rollerine yöneldi. Daha yaşanmış, daha yıpranmış, daha derin adamları oynamayı seçti. Bu tercih onu Yeşilçam'ın en saygın karakter oyuncularından biri haline getirdi. Ve sonra hayatın ona vereceği en unutulmaz rol geldi. Selvi Boylum.
Al Yazmalım'daki Cemşit. Kırmızı bir yazmanın gölgesinde sevginin ne olduğuna dair en sıcak tartışmayı başlatan o filmde, o, sabrın, fedakarlığın ve sessiz sevginin sembolüydü. Cemşit, sevdiği kadını zorla tutmaya çalışan değil, onun kalbine saygı duyan adamdı. Çocuğunu kendi evladından ayırmayan, yüreği daraldığında bile sesini yükseltmeyen bir baba figürü. Yıllar sonra insanlar, sevgi neydi diye sorduğunda, akıllarına hep onun yüzü geldi. İşin ilginç tarafı, Ahmet Mekin de bu filmin yıllarca böylesine yaşayacağını tahmin etmemişti. Röportajlarında filmi üzerinden on yıllar geçtikten sonra baştan sona izlediğini ve ekran karşısında duygulandığını anlatacaktı. Cemşit karakteri artık sadece bir rol değil, onun hayatıyla özdeşleşmiş bir kimlikti. Sinema perdesinin yanı sıra televizyon dünyasında da iz bıraktı. T R T'de yayımlanan ve Türkiye'nin ilk bilim kurgu psikolojik dizilerinden sayılan Kavanoz'daki Adam'da başrol oynadı. O dönemin şartlarında cesur sayılabilecek bu yapım, pek çok izleyicinin çocukluk hafızasında yer etti. Yıllar içinde geçmiş zaman elbiselerinden Tatar Ramazan'a, not defterinden farklı dizi projelerine uzanan çalışmalarla sadece Yeşilçam kuşağının değil, televizyon izleyicisinin de zihnine kazındı. Kamera arkasında ise bambaşka bir Ahmet Mekin vardı. Setlerde disiplinli ama mütevazı, genç oyunculara yol gösteren, şöhreti başına vurmuş biri değil, İşini yapıp köşesine çekilen usta bir emekçiydi. Rolünü bitirdiğinde kalabalığın içinde kaybolmayı tercih eden, alkışlardan çok sessizliği seven bir adam. Hayatının en güçlü dayanaklarından biri ise bin dokuz yüz ellilerin sonunda tanışıp hayatını birleştirdiği meslektaşı Şükran Sabuncu'ydu. İkisi de oyuncuydu ama onların ortak hikayesi setlerden çok evde, mutfakta, sahil yürüyüşlerinde yazıldı. altmış üç yıl boyunca aynı yastığa baş koydular. Zeynep ve Kezban adında iki kızları oldu. Aile, onun için şöhretten çok daha değerliydi. iki bin yirmi yılında Şükran Sabuncu'yu kaybettiğinde aslında bir rol arkadaşını değil, ömrünün direğini kaybetti. Bu büyük acının ardından bile anılarından bahsederken sesini alçaltan, eşine duyduğu saygıyı her cümlesine taşıyan bir adam olarak kaldı. Yıllar içinde kalabalık setlerden uzaklaşıp denizle iç içe daha sakin bir hayata geçti. Balıkesir'in Erdek ilçesine bağlı Ocaklar Mahallesi onun için bir kaçış değil, bilerek seçtiği bir sığınak oldu. kırk yılı aşkın süredir orada küçük bir sahil kasabasının sokaklarında yürüyen, ara sıra çay bahçelerinde oturup sohbet eden, bazen de pencereden denizi seyreden yaşlı bir sanatçı olarak yaşıyor. Arada festivallere, imza günlerine, söyleşilere katılıp sevenleriyle buluşuyor, yüzlerce insan bir zamanların Cemşit'ini görmek için yanına geliyor. Ama o, kalabalık dağıldığında hala aynı mütevazı cümleyi kuruyor. Ben işimi yaptım, gerisini seyirci belirledi.
Bu uzun yolculuk boyunca pek çok ödül aldı. Yaşam boyu onur ödülleri, en iyi erkek oyuncu ödülleri, festival plaketleri. Ama ona sorulduğunda en büyük ödülün ne olduğunu çoğu zaman tek cümlede özetledi. Yıllar geçse de filmlerimin hala izlenmesi. Çünkü o sinemayı sadece kariyer değil, geride iz bırakmanın bir yolu olarak gördü. Bugün doksanlı yaşlarını sürerken belki artık yeni bir film setine koşmuyor. Ama oynadığı karakterler hala televizyonda dönüyor, YouTube'da kesitleri paylaşılıyor, sosyal medyada adı geçtiğinde binlerce yorum geliyor. Genç kuşaklar onu bazen ilk kez Cemşit olarak tanıyor. Sonra diğer filmlerine merak sarıyor. Bir zamanlar siyah beyaz perdede izlediği adamı şimdi dijital ekranda yeniden keşfediyor. Ahmet Mekin'in hikayesi aslında Türkiye'nin sinema tarihine paralel bir çizgi gibi. Spor sahalarından tiyatro sahnesine, oradan İstanbul stüdyolarına ve en sonunda küçük bir sahil kasabasına uzanan bir ömür. Sert yüzlü ama yumuşak kalpli bir adamın jön olmayı bırakıp karakter oyunculuğunu seçtiği, şöhretin gurultusundan çok denizin sesini sevdiği bir hayat. Ve belki de bu yüzden perdede göründüğü her sahnede bize aynı şeyi hatırlatıyor. Gerçek değer en çok bağıranda değil, sessizce sevip, sessizce fedakarlık yapanda saklı. O, geride sadece filmler, ödüller ve afişler bırakmadı. Bir kamyon şoförünün yorgun bakışında, bir babalığın sessiz fedakarlığında, bir sahil kasabasının akşam serinliğinde koca bir neslin hafızasına kazınmış bir yüz bıraktı. Adı Ahmet Mekin. Bizim için ise sevginin emek olduğuna inandıran o sakin bakışın sahibi.